Evet arkadaşlar, şu anda karşımızda Mustafa Eken. Çamaşır yıkama teknikleri hakkında bize bilgi verecek. Evet Mustafa Eken, söz sizde.
Evet, e, Umuttepe Öğrenci Yurdu'ndayız efendim. Umuttepe Öğrenci Yurdu'nda büyük bir problem var. dört milyon lira para veriyoruz her gün çamaşırlarımızı yıkamak için. Ama çok kolay bir yöntem var. Size yaptığımız büyük araştırmalar sonucu. Size nasıl çamaşır yıkandığını e, göstereceğim. Gel arkadaşım buraya. E, bugün, bugün atletizm dersimiz vardı, sınavımız vardı.
Evet, gidiyorum.
Güzel bir sınav oldu. E, sınav da çok iyi geçti, çok harika geçti. E, şimdi bizim <clears throat> kirlenen üstlerimizi, kirlenen e, giysilerimizi yıkamak için uyguladığımız çok mükemmel bir teknik var. Bunu şampuan yıkayarak kullanarak, sabun kullanarak, ayrıca çamaşır ilacı da kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi efendim sıcak suyu açıyorsunuz. Sıcak su burada soğuk akıyor. Şöyle yapalım. Sıcak su aktığı süre boyunca siz çamaşırınızı rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bunu iç çamaşırını yıkarken de yapabilirsiniz. Biz yapmıyoruz. Abes olur diye. Ne olur ne olmaz. Sıcak su akmaya başladıktan sonra sonra duşu açıyorsunuz. Şu şekilde. <laughs> Altı, üstü her tarafı yıkıyorsunuz. İlaç tabi ilacı da kullanabilirsiniz. Bir dakika pardon. Evet efendim başlıyoruz. Su çok sıcak oldu. Burada biraz gevşetiyoruz. Evet. Şu an gördüğünüz gibi tişörtümüzü büyük bir bölümü temizlendi. İç kısmı da temizliyoruz tabii. Evet.
Biraz daha şampuan. Evet.
Ee, temizlik olayı bitmiştir. Kurutmaya geçirdiğiniz zaman efendim geliyorsunuz. Baleyi biliyorsanız çok daha pratik olacak bir yöntem ama biz bilmediğimiz için yapamıyoruz. Tutuyorsunuz yukarı, dönüyorsunuz yukarı böyle kışa koşa dönüyorsunuz ve kurumuş oluyor.
Çıkan atladı.
Efendim bugünkü programımız bu kadar. Daha sonra çamaşır ve e, bulaşık yıkama tekniklerimize devam edeceğiz. E, ilginize teşekkür ederiz. EKEN T V, iyi günler. Hoşça kalın.
Stop mu diyeyim?
Hı.